Mücadeleyi olumlu görüyorum ama. Çünkü mücadele vermeden hiçbir şey elde edilmiyor. Gidişatı da zaten iyi değil yani Türkiye'nin, biliyorsunuz. Her şey alt üst. Yani hesap yapıp nereden dönecekler? Yani daha güzel yaşam çocuklarımıza gelecek olmuş olsa daha iyi olur. Yani şu an hiçbir şey yok gibi. Nasıl söyleyeyim, biz Türk milleti insanları seviyoruz yani. Hani daha böyle güzel, daha olumlu düşünerek, yani el ele verdikleri zaman Türkiye zaten ayaktadır her zaman. Bu böyle e, mücadele vermekle, ama çok uzun sürer bu barış bence. Barıştan yana olmayanlar da var. Ama isteriz hep barış olsun. Kavganın kimseye faydası olmaz, savaşın da. Nerede gözükmüş kiranın asgari ücretin üstünde olduğu mesela yani. Bunlar olmaması gereken şeyler. Teraziyi bir tutmak lazım.
Yani temiz bir Türkiye istiyorum. Tabii barıştan yanayım. Barış bence şu andaki siyasetin dediği gibi bir barış değil. Barış nasıl olur ki? Barış ilk önce hükümetten olacak. Yani o elini verecek. Öyle değil mi? Devamlı her gün bir eleştirmekten yakışıyor mu insanların birbirlerine böyle argoca kelimeler? Ondan sonra çocuklara bahane buluyoruz. Çocuk, çocuk küçükken eğilir. Ailede eğilir, sonra siyasette eğilir. Yani tarifi zor barışın. Ben sizi eğitirsem, şunu yapma, bunu yapma kızım dersem siz büyüyünce bunu yapmazsınız. Ama maalesef yani ben şimdi görüyorum on beş on altı yaşında çocukların cebinde bıçak. Bu nasıl barış? Yani çok zor. Tekrar bunların eğitilmesi için ilk önce ekonomimizin düzelmesi lazım. Siyasetin düzelmesi lazım. Siyasetin çok önemi var bu işte.
Savaşların bitmesi gerekiyor. İnsanların birbirine karşı bu öfkesinin dinmesi gerekiyor. Ben öyle düşünüyorum. İlk önce tabii ki devlet büyüklerimize adım düşüyor. Biz vatandaşlar olarak da tabii ki yanlarınızda olmamız gerekiyor. Ee, yani barış, sevgi, saygı, bunları düşünüyorum olması gerekiyor. Yani Gazze olayını düşündüğümde Gazze'deki savaşın bitmesini istiyorum. Özellikle o çocukların o gözyaşlarına dayanamıyorum. İzleyemiyorum da hatta, demin söyledim, takip edemiyorum. Çünkü çok kötü üzülüyorum. İnşallah bir an önce biter diye düşünüyorum.
Çocuk olsun, genç olsun, yaşlı olsun herkesin bir e, birbirlerine karşı saygı ve sevgi olmalı. Yani savaşa karşı e, biz çok şey gösteremiyoruz, e, pasif kalıyoruz bu konuda. E, bir kadın olarak istemem ki e, ölümler zaten hep kadınlardan çok yoğun oldu.
E, çocuklarımızı korulam- korumalıyız yani. Barış olmalı, her yerde olmalı. Bir tek burada değil. Her yerde barış olmalı. Hani Gazze'de olsun, e, yurt dışı olsun, yurt içi olsun her yerde barış olmalı. Neden yani bu kin, nefret nedir? Olmaması lazım. Ölümler olmaması lazım. Birazcık hiç olmazsa hani mutluluk olsun insanlarda.
Yani barış Türkiye'nin en güzel şeyi, örneği olacak bence. Benim açımdan, ama karşı tarafa güvenimiz yok. Açık söylüyorum ben. Onların ne yapacağı belli değil. Onlardan bir garantör almadıktan sonra kesinlikle kabul edilemez. Bu bir gerçek. Bunların acısında tatlısında yaşadı Türkiye. Bunları biliyoruz hepsini. Buna göre herkesin, hükümetin de artık kendi aklı başına gelip de bunlara bir kesin karar vermesi lazım. Meclistekilerin hepsi boşa çalışıyorlar. Hiçbirini beğenmiyorum. Bunu da açıkça ve net söylüyorum. Beni tutuklasalar da. Aldıkları para haram olsun. Bunu da net söyleyin yani. Söylüyorum açıkça bağıra bağıra. Türkiye'yi on iki milyona mahkum ettiler. O meclislerin hiçbirine güvenmiyorum. Kendi çıkarları için uğraşıyorlar. Kendi yakınlarını, dostlarını doyuruyorlar.
Can, tüm canlılar arasında barış gerekli. Barış olmadıktan sonra düzen olmaz zaten. E, yani ya, o, ülkenin huzuru için barış gerekli. E, evlerde oluşan bir barış, o da barıştır. Ailelerde olan barış, anlaşmadır. Her şeyde barış gereklidir. Yani huzur, mutluluk için gereklidir. E, barış e, insanların e, hani eğitimiyle başlar. Ama bu eğitimde e, yukarıdaki sisteme bağlıdır. Ona göre yönetiliyor. Onun için de e, bazı şeylerde barış olmuyor. Tüm dünya için barış gerekli. Ülkemiz için de her şey için barış olmalı. Yani bu iş için ciddi olarak bu işe bakmalı ve ona göre insanlar arasındaki her türlü, yani bu yurt sadece ülkemiz için değil, tüm dünya için gereken adımlar atılmalı.